Arkadaşlar şimdi biz burada paralel parkı nasıl yapıyoruz onu göstereceğiz. Şimdi yukarıdan geldiğimizde aracımızın paralel parkı, bu arada yani paralel parkı arkadaşlar şuraya yapacağız. Şu alana yapacağız ve buradaki amacımız ne? Bizim aracımızın sağ tekerleri şu çizginin başladığı noktadan bu tarafta olması gerekiyor. Kaldırıma değmeyeceğiz ve şu şekilde de kalmayacağız. Yani çizgiye değmediğimiz sürece bizim aracımızın parkı geçersiz sayılır. Ya da kaldırıma değdiğimiz zaman. Girip çıkarken de dubalara değmeyeceğiz. Peki parkı nasıl yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar parkı görmüş olduğunuz dubalara yukarıdan geldiğimizde 50 santim arayla ya da bir insanın geçebileceği bir şekildeki bir arayla aracımızı buraya yanaştırıyoruz. Düz durmamız çok önemli. Ne kadar düz durursa aracımız o kadar güzel olur arkadaşlar. İkinci kuralımız ise dubayı göreceğiz. Hangi dubayı göreceğiz? Park yapacağımız alanın arkasında sarı duba veya rengi değişebilir tabii bu dubaların. Park yapacağımız alanın önündeki dubayı tam kelebek cam çıtasıyla denk getirerek, gel kızım bunu yap, çapraz bir şekilde denk getireceğiz arkadaşlar. Gel. Yavaş gel. Tamam dur. Şöyle alalım mı? Buradan da bir gösterelim. Arkadaşlar aynen bu şekilde kelebek cam çıtasıyla birlikte aynen şuradan gördüğünüz zaman içeriden görünüşü bu şekilde gördüğünüz zaman aracımızı durduruyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa yapıyoruz. Tam sağa yapıyoruz. Ve sol aynadan arkadaşlar, sol aynadan karşıda görmüş olduğunuz, arkada görmüş olduğunuz iki dubayı görene kadar, yani şu iki dubayı net bir şekilde görüp, hatta şurada bir çizgi var. Çizgiyi görene kadar geliyoruz. Çizgiyi gördükten sonra aracımızı durduruyoruz. Sonra direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Burada sağ dikiz aynasından arkadaşlar aracımızı kontrol ederek düz konuma geçsene kadar uğraşıyoruz. Zehra gel kızım. Yavaş yavaş gel şimdi. Evet arkadaşlar aynen bu şekilde yavaş yavaş geliyor arkadaşımız. Yavaş gel kızım. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar bakın aynadan baktığı zaman tam bu iki dubayı net bir şekilde görüyor. Hatta şuradaki beyaz çizgiyi görüyor diyelim. Sonra direksiyonunu tam sol yapıyor durduğu yerde ve sol aynaya, sol dikiz aynasına bakarak devam et kızım. Sol dikiz aynasına bakarak yavaş yavaş aracı düzelene kadar geliyor. Yavaş, tamam.